Selamlar, ben Dagandi. Bugün Minecraft modlu Survival'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Gördüğünüz gibi burada bir hayvan farmımız vardı. Onu birazcık büyüttüm. Onun dışında tarlamızı da büyüttüm yine aynı şekilde. İki tane çapa kırdım, bir tanesinde cana böyle gitti vallahi. Onun dışında fazla bir şey yapmadım. Dışarıda eşyalarımız vardı, içeri taşıdım. Bitti yani, bu kadar. E şunları topluyorum. Yarım saattir tek yaptığım şey toplayıp hayvanlara yedirmek. Bunları e, bir daha çiftleştirip ondan sonra kesmeyi düşünüyorum. O zaman yavaştan inekleri bir kesmeye başlayalım. Ya birazı kalsın zaten. Ben tekrardan çiftleştiririm çünkü bu kadar yeterli olmayacak. Yani o kadar kesmemize rağmen veletlerin çoğunluğuyla bayağı bir yoğunluk var. Koyunları bilerek çok çiftleştirmemeye çalışıyorum. Çünkü ihtiyacımız yok. Ama yünlerini de alıyorum, yatak yapacağız sonuçta gelecekte. Şimdi gidip bir bakalım ne kadar yapabiliyoruz kitap. Şimdi ne kadar oldu? otuz üç tane. Birazcık odun toplayalım. Şunları birazcık daha çevireyim, durun. Envanterimde bulunsun. Evet, bu kadarcık çıktı. Bizim daha fazla ineğe ihtiyacımız var demek ki. Yapacak bir şey yok. Şimdi bunları yerine koyalım bir bakayım. Şöyle. yirmi iki oldu bile. yirmi dört oldu. Tamam. Ee, her şey iki veriyorsa otuza altı kaldı. O zaman üç tane kitapla ihtiyacımız oluyor bu hesapla. Tamam. Ama böyle olmaz. Deri var. üç. yedi. Kaç lazım bize? Ee, üç kitaplık lazımdı. Her birine üç deri gittiğini düşünürsek üç kere üçten dokuz. Bir tane daha. on, tamam. Fazlasını bile verdim.
Allah. Oraya koyunca işe yaramıyormuş arkadaşlar. Öğrenmiş olduk. Ee, hemen bir crafting table'a ihtiyacımız olacak. Her türlü. Hatta bir tane daha. Şimdi e, kitaplarımız nerede? Burada. Yani çok çirkin duracak ama. Verimlilik dört. Servet mi veriyordu? Servet bir. Verimlilik dört. O tam otuz levelim. Denenir arkadaşlar. Denenir, denenir, denenir. Ya verimlilik dört verse bile kötü değil. En kötü zırhlarımızı da ikinci level olandan basarız basarız geçeriz yani. Hani boş gitmeyelim gideceğimiz yerlere. Sandık düzeni yapacağım bu arada. Kötü göründüğüne bakmayın. Yapacağım. Lapis lazımdı öbür sandıkta büyük ihtimalle. Ben niye buraya geldiysem. Şimdi bir tamir edelim. Ama tamir edersek şey kalacak, tamam. Ne diyorsun hocam? Ama ipeksi dokunuş yerine servet vereydin ya. Of. Kitaba ne verir? Koruma üç veriyor otuz levelde de otuz levelimiz yok ya hocam. O zaman şöyle bir çıkaralım. Save değil mi? <laughs> Oha. Güzelmiş bu mod. Koruma iki. Korumaz iki. Oo çok güzel. Koruma iki. Oo çok iyi. Ateş koruması bu olmasa daha iyiydi ama. Yani güzel bir zırh oldu yani. Başlangıca göre bakın üçüncü bölümdeyiz daha. Hazır gelmişken ya bu ne ya? Yanlışlıkla bastım bu arada. Reroll vardı da reroll çok fazla büyü istemiyor mu arkadaşlar? beş büyü istiyor ya. Ben anlamadım, çok mantıksız değil mi ya? Ben mi anlamıyorum acaba? Bizim düz taşa ihtiyacımız var. Çubuğa ihtiyacımız var. Bir de oduna. Şu an yapabiliyor olmamız lazım şöyle yapınca. Ee, şuradan bileme. Heh. Abi bu bunun crafting'ini ezbere yani. Ezberliyorsun, iki dakika sonra unutuyorsun ya. Çok saçma crafting'i var. Verimlilik iki. Yani. Yani. Ya keskinlik bir işe yaramaz da. Seviyemiz yetmiyor artık. Şunları bir çıkaracağım ya. Yok çok kötü. Ee ben niye büyük büyü bastım ki hani? O zaman kazmayı bir tamir edelim birazcık. Örs yapacağız tabii ki. Örsümüz yok diye hatırlıyorum. Tamam.
Servet buranın köylüsünden çıkıyordu değil mi? Arkadaşlar, e, hemen baktım. <laughs> Tayga köylülerinden çıkıyormuş. Bizim Tayga köyü bulmamız lazım. Ama şu anda uğraşsam mı? Bence gerek yok ya. Oo, haritacı köylülerle işimiz var arkadaşlar. Şimdi Allah'tan çok fazla e, şeker kamışımız var. Ve bunun ekmeğini yiyeceğiz birazdan. Seyredin. Selamun aleyküm. Abi sen o işi bir bıraksana ya. Sen şu işi al. Evet, sen çok güzel uydun. Tamam. Level atladı. Ne vereceksin abi? Gitme bir yere. Jungle Fortress Map mi? Jungle Fortress. O neymiş abi? Bu ne kadar seviye atlatıyor kağıt, ona göre bir sonraki seviyeye bakacağım. Büyük ihtimal modla gelen bir şey arkadaşlar. Biz bir demir farmı mı yapsak ya? Evimizin kapısı penceresi yok da uğraştığımız şeylere bak. İnanılmazız. Abi sırf seviye atla diye yaptım da bir tane, neyse. Şuraya bir gidelim mi ya? Oha. Abi bu nerede böyle ya? Biz dolandırmıyorsun değil mi uzak yere verip? Neyse gidelim gidelim, sıkıntı yok. Yemeğimiz bol. Burası batı. Kuzey. Şimdi bizim nereye gitmemiz lazım? Ee, güney batıya, evet. Güney batıya doğru şu yönde gitsek büyük ihtimalle varırız arkadaşlar. Tamam, biz bu yöne doğru gidelim biraz daha. Tamam, şöyle dümdüz gitmemiz lazım şu an. Bir sürü gözcü kulesi var galiba. Oğlum burada kitaplık var. Devam edelim. Aa, Waystone var. Ben nasıl yukarı çıkıyorum anasını satayım. Oğlum, ben mi yanlış biliyorum acaba haritaya bakmayı? En üst taraf kuzey olmuyor mu arkadaşlar?
Şunu aşağı indi biraz. Ben anlamadım gerçekten. Çok güzel be. Bunlar kalabilir, çok önemli. Aa, zümrüt alalım mı? Alalım bakayım. Tam gömülü hazine haritasını da alalım, uzaktan geldik çünkü. Oradakiyle buradaki bir değildir. De ben bunlara gitmeyi unuttum ya. Bu nerede? Çok uzakta. Bu nerede? Yakında. Tamam şimdi dokuz. Tamam. Oo, buradaki altını alalım artık ya. Hadi iksirleri de alalım. Denizin kalbini alalım, zümrüt alalım. Abi bu e, köy bayağı güzeldi ya galiba. Ve birazcık daha Yunan tarzı mı oluyor bu? O tarz evler işte. Küçük küçük ve eski ama böyle beyaz geneli. Çatıları ve bu tarz. Ben bunu galiba şeyde görmüştüm. Ee, Bozcaada'da görmüştüm böyle evleri. Yani benzettiğim şeyi anlamışsınızdır belki şu an. Ya tabi böyle balkonları yoktu benim gördüklerimin ama. Ya oha, altın elma çıktı bir saniye. Çok önemli şeyler çıkmıyor buradan diyecektim. Altın elma çıktı hocam. Hayırdır ya? Oğlum bu ne şeydir ya? Hiçbir şey göstermiyormuş arkadaşlar yani. Yaklaştık arkadaşlar. Yakınız. Beni bekle Fortress. Jungle'a doğru geliyoruz galiba. Bilmiyorum, ağaçlar onu göstermiyor pek ama. O ne lan? Oğlum burası çok iyi lan. Arkadaşlar ben buranın koordinatını şöyle bir alacağım. Bilemeyiz. Belki bir gün bir şeyler yaparız buraya. Araba modumuzla şöyle köprü çekeriz buradan. Araba yaparız. Yani bilemiyorum. Yine bu köylerden. Ve orman, tamam. Şöyle bunları alalım, ne olur ne olmaz. Ne olduğunu bilmiyoruz sonuçta içeride. Çürüyen ihtişam. Hmm. Ne anlamam gerekiyor? Bak burada bir şey var. Sandık var. Ne diyorsun hocam ya? Ne diyorsun ya? Ya elbet işe yarar. Yeraltı bezi yapacağımızı alalım kalsın. Şurayı merak etmedim değil ama. Bu ne oğlum? Kapı yapmışlar. Tamam, enayilerin biz sonunu aldık da. Böyle bir özelliği mi vardı bunların? Tamam. Flashlight'ım yok vallahi. Tuzak muzak olmasın burada. Arkadaşlar ben biraz korktum. Şöyle yapsam. Böyle çok daha iyi.
Abi bu boss. Bu kaç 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 kaç, tamam. Arkadaşlar bu boss'u hatırlıyorum. Yan yana oluşmuşlar şansa. Ee, bu boss zorlu diye hatırlıyorum ben hani. Daha erken vibranium falan zırh yaparsak onu yaparız. Arkadaşlar böyle olmayacak. Elmasımız da yok ki. Keşke kılıç yapaymışız. Hı. Tamam, bu daha iyi. Tamam. Aslında buraya aksolotlarla geleceğim var ya. Darma duman edersin buraları. Arkadaşlar galiba harbiden volkana falan geldik yani. Büyük ihtimalle öyle. Burada burası kesin orman köylüleriyle doldur. Ne oluyor? Bir köylü karmaşası var burada. Selamun aleyküm abiler. Tamam, bu çok uzak. Bunu geç. Bu yakın olması lazım, evet. Oha. Bizim herif nerede? Ha, burada. Reis sen beni niye dolandırdın ya? Ya bir tane daha ondan almak istemiyorum ama. Sen stokları yenilesene ya. Yenile stoklarını bakayım ben. Abi sen stokları yeniledin galiba. Sen bir level atla. Okyanus karşı sınama. Şunu alalım. E, yine çok karanlık. Hay burayı yakamazsın da mesela. Oğlum bu ne? E, İnşallah tuzak muzak değildir bu. <laughs> Aa, tuzağa bak. Ne kadar güzel yanıyor ya. Devam edelim. Şu köylüleri biraz bilgili bir insan yapalım ya. Gel reis. Gel reis. Reis senin o işine başlatma şimdi.
Büyü basacaktım kılıcı, yani onu deneyecek. Oha, bayağı bir yakınmış lan. İksiri iç. Gelin bakalım. Evet, tek bu çıktı, tamam. Tamam, sadece burayla uğraşıyorum Allah'tan. Aynı anda bir tane çıkıyor. Altta da çıktı bu arada. Oh. Şimdi, şimdi bir tane açalım ya. Bunda değil herhalde. Tamam. Ya şimdi kalsın o zaman. Birden fazla çıkarsa kullanalım. Bakın burası biraz daha zor galiba. Tam bir fikrim yok ama. Aynı iskelet ama iki şeyle savaşacağız. Ya kalkan kırıldı. <clears throat> Oo, üç anahtar oldu. Bu turuncu anahtar için. Tamam. Hadi bakalım. O C D. C D diski mi deniyor? <laughs> C D gerçi çok mantıklı olmadı Minecraft için ama. Evet, böyle bir müzik diski vardı da telifli olabilir, emin değilim. Burada sınırları zorlayacağız biraz daha. Oğlum bunlar ok yemiyormuş. Yeni öğrendim.
Dur, bunun bir başarım vardı. Aha. Almadım. Ne verdin? Görmedim. Tamam, ben diğerlerini de aktif ettim yanlışlıkla. Biraz kötü oldu. Oğlum bunlar ölmüyor ama. Tamam, bir can rejenleyelim. Tamam, aşağı düşsünler, önemli değil de. Ya bu mu çıktı? Şuraya zıplasam. Buraya zıplasam çok güzel. Ee, anahtar çıkmadı. Tamam, önemli değil ne çıktı. <laughs> Oha. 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 <laughs> Yok, oha değil ona. Oha. Hocam ne diyorsun ya? Ben bunu kullanmam ben hocam, ben. Ben onu hava atmak için kullanırım kullanırsam. Aha. <laughs> Geldik en zor yere. Tamam, burasıydı o. Oo. Bunlar bayağı bir zor. Bir buçuk kalp. Aa, velet. Sıçtık. Yapma. Baba pusu kurmuş bak. Sen mi beni keseceksin lan? Gariban herif. Ne oldu? Tamam. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel. Yok, anahtar çıkmamış. Arkadaşlar bu. Aha, attım. Bir dakika ya. Başarım nerede? Bu ne oğlum? Tamam, bu değil, bu değil. Ha, öldürmemiz lazım. Şimdi bunun canı kaç? Bunların da canı çokmuş ha. Ölecek ölecek.
Öl artık. Heh. Evet, evet. Acıkmıştım tam da. Çok güzel oldu. Mükemmel. Tamam, burada bir şeyler daha var. Ne bu? Tamam, bunlar kolay ya. Zırhlarımız kırılmasın da. Bismillah. Oha! Bir daha çıktı. Çok iyi lan. Hem elmas kastık hem gapple kastık lan. Olaya bak. Slime. Tamam, slime'lar bayağı bir kolay. Ya olmadı ya. Yani tatmin etmedi bu hediye beni. Hı. Bunu kapalı oda. Daha iyi bu arada. Hayır. Tamam, bir, bir yemek yiyelim. Kaç canlı bunlar ya? Bizimle aynı canavar çok zor ölüyor. Aha. Ya bunlar çok zor ama. Oo. Beterin beteri çıktı be. Kaç kişiyle savaşıyorum bir saniye. Abi zıplatma ne olur. Bıktım. Ya üç tane. Oha. Bunlar çok vuruyor. Aha. Aha, anahtar çıktı. Tamam. Yapma ya. Arbalet iyidir inşallah. Yani arkadaşlar, güzel oldu ya. Bayağı bir loot yaptık. İki tane gapple çıktı, daha ne olsun. Aa. Oha lan. Arkadaşlar şuraya bir farm yapalım.
Buranın konumunu alayım ben. Gömek farmı buraya. Şöyle F beş. Buraya bir farm yaparız. Şey, eee, X P farmı. Çünkü büyü basacağız. Burası bence boş. Oha. Aa, bak bunu bilmiyordum. Evet arkadaşlar, ilk anahtarımız tamam. İlk anahtarımız hazır. Şöyle güzel bir yere yerleştirmek istiyorum bunu. Yani böyle hani bir değerli bir sandık olduğu bence hani konumundan dolayı birazcık belli oluyor gibi geldi. Hani böyle ortada ve bilmiyorum. Öyle gibi geldi. Dört anahtar gerekiyor. Birini buraya, birini buraya. Tam güzel oluyor bak, tamam. İlk anahtarımız hazır. Güzel bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Yani özetleyecek olursak ne yaptık? Hayvanları çiftleştirmiştim zaten. Oradan gelen derilerle büyü masasını güçlendirdik. Büyü bastık. Onun dışında Jungle Fortress'ına gittik. Sonra Jungle Fortress'ından beş bin blok. Tabi Waystone'la falan geldik ama geri geldik. Gittik geldik. Sonra buradaki köylüden sınama kaşifi haritası aldık. Sınama yerine gittik. Yani Trial Chambers'a gittik. Ve Trial Chambers'tan gerçekten çok güzel lootlar elde ettik. Ve anahtar aldık ve bu anahtar sayesinde end'i açmamız bayağı bir... Yani zaten o anahtar olmadan açamıyorduk. Bu şekilde açmış olacağız. O zaman nasıl bitireyim videoyu? Şöyle bitireyim. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.